İlk önce aks değişimi için arabamızı kaldıracağız. Kaldırıp tekerini sökeceğiz. Ee, şimdi hızlıca arabamızı kaldırıyoruz. Krikoyla. Tam kalkacağı sırada arabamızın bijonlarını sökeceğiz. Evet. Bijonlarını söküyoruz. Hafiften gevşetiyoruz. Çok gevşetmeyelim. Evet. Şimdi kaldırıyoruz. Arabamız için takoz koyacağız. Ayak. Şöyle boşluğunu alacağız. Evet. Şu an oturttuk kriko yerine. Gördüğünüz gibi. Takozu krikonun oraya koyduk. Şu an arabamız havada. Tekeri sökebiliriz artık. Tekeri alalım. Evet. Şöyle. Şöyle birazcık alıyoruz. Evet. Jantımızı aldık. Şimdi burada yapacağımız işlem, aks vidasını sökeceğiz. Rot vidasını sökeceğiz. Ve altında salıncak vidasını söküp ileriden aksın da vidalarını söküp aksı alacağız. Şimdi yapacağımız işlem, aks vidasını sökmek için şuradan lokmalarımıza geliyoruz. otuz numara lokma ile şöyle yerleştirip geliyoruz. Göbek kısmına yerleştiriyoruz. Birazcık uzatıyorum güç almak için. Şimdi buranın da pim koyacağız diskimiz dönmesin diye. Şu an şöyle bir anahtarı buraya koydum. Evet. Evet.
Bazı aks göbek vidaları arkadaşlar sıkıştırmalı oluyor. Benimki sıkıştırmasız tip. Sıkıştırmalar nasıl oluyor derseniz kenarlarından çekişle dövülüyor. O çekişle dövülen yeri birazcık böyle kastırdığınız zaman tornavidayla alabilirsiniz rahatlıkla aks vidasını. Ha, sıkışan aks vidaları oluyor. Onlara V D kırk sıkarak biraz bekleyip bir on beş yirmi dakika sonra sökmeyi deneyebilirsiniz. Evet, şu anda aks vidamız söküldü. Şimdi arkadaşlar rot vidasını sökeceğim. Rot vidası için on yedi numara anahtarı kullanıyorum. Şuraya güç uygulayarak, evet, on yedi numarayı da rot, rot vidasına söküyorum. Evet. Bu arkadaşlar ön takımın rotu. Sağ sol yaptığınız zaman direksiyonu bu çeviriyor. Bu buna baskı uyguluyor ve buradaki gördüğünüz askı komple dönüyor. Evet. Şimdi bunlar Z rotlarımız. Z rotları viraja girdiği zaman araba, bu teker yukarı doğru geçtiği zaman amortisör bunu asılıyor ve karşıdaki Z rotunu da havaya kaldırarak arabanın daha iyi viraj almasını sağlıyor. Şimdi biz burada ilk aksı sökeceğiz. Ön takım tanı tanıtımını sonra size yapacağım arkadaşlar. Bu fren güçlendirmeyi nasıl yaptık, nasıl ettik hepsini adeta anlatacağız. İlk önce son bir şeyimiz kaldı bu tarafta. Salıncağı sökeceğiz. Alt kısımda salıncağımız var. Salıncağımızın vidası da on yedi. Evet, şimdi salıncağımızın vidasını söküyoruz arkadaşlar. Şurada on yedi numara. Tek vida var. Bir cırcır yardımı ve bir anahtar yardımıyla açıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, göremiyorum orayı. Evet.
Evet, tamam. Şimdi vidamızı alıyoruz. Bir adet olan vidamız şurada. Tamam. Şimdi salıncağımızı sökmek için levyeye ihtiyacımız var. Levyeyi de alıp salıncağımızı söküyoruz. Şöyle levyemiz, salıncağımızın şu tarafına takoz koyuyoruz. Gösterelim şurasına. Levyeyi salıncağın şase ba- bağlantı yerine koyuyoruz ve aşağı doğru bastırıyoruz. Şurayı izleyin. Salıncak kısmı buradan çıkacak şimdi. Çıktı. Gördüğünüz gibi salıncak çıktı. Şimdi burada ne yapacağız? Artık aksı almak için şöyle orta kısmından hazırız. Aksın iki vidası kaldı. Onu söküp aksımızı alabiliriz. Şuradan ilk önce kafayı çıkarıyoruz. Somunu sökmüştük. Evet, şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi aksın bir tarafını aldık. Şimdi sıra o tarafta arkadaşlar. O taraf için arabanın altına geçiyorum ve on bir numara anahtar alıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi burada gördüğünüz gibi bu saç aks körüğü saç yapmıştık. Sol aksı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu aks körüğü buradan patlamış. O-ringini takamamışlar çünkü düzgün. O-ringini takamadıkları için bir de gördüğünüz gibi buradan motorun karterinden tutun şaseye kadar yağ fırlatmış araba. Yani bunun içindeki yağ tahminimce tamamen artık boşalmış. Yani burada merkez kaç kuvvetiyle yağı taşırmış. Bu neden oluyor arkadaşlar? İlk videomuzda çektiğimizde o-ring takmıştık hatırlıyorsanız. O o-ringi burada olmamış, takamamışlar arkadaşlar. Takamadıkları için de bu o-ring dışarı yağ taşırmış. Şimdi bunun sökümünü anlat-, anlatıyordum zaten. Bu tarafı söktük. Burada iki bir tane vidası var arkadaşlar. Biri burada, biri burada. Şöyle göstereyim. Biri burada, biri burada. Bunların burada somunları var. on bir numara. Somunları söktüğümüz zaman aksı çekeceğiz ve şurada şanzıman tarafından gelecek diye. Böyle tık diye gelecek. Şimdi bunları söküyoruz arkadaşlar. Bunlar da çok ters yerdeler. Yani birazcık hissederek açmanız gerekiyor.
Evet. Şimdi son vidayı da alıyorum. Aldım güzelce, somunu da söktüm. Şöyle göstereyim size. Somunumuz şu. İki tane bundan söküyoruz. Aksın rulmanı tutan somunlar. Şimdi burayı kastırarak şuradan levye veya bir anahtar yardımıyla burayı çıkaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi keseri buraya dayıyorum. Diğer çekişle de buraya vurarak aksın kaymasını sağlıyorum. Evet, aşağıya bakıyoruz. Geliyor. Şu aşağıyı gösterelim. Nasıl çıktığını görsünler. Şeyi aşağı koyalım, ışığı. Şuraya mekanik kısmı görsünler. Şuradan gördüğünüz gibi rulman tarafı burada. Mil tarafı bu taraf en son. Şimdi keseri buraya koyarak vurarak aksın çıkmasını sağlıyorum ve çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rulman tarafı motor kulağına, burası da şanzıman tarafına geçiyor. Aksı alıyorum. Ve aksı alırken dikkat edeceğimiz konu vidaları. Şunlar vidaları, rulmanları tutan. Bunları da nasıl yerleştirdiğimizi şimdi göstereceğiz. Şimdi burayı temizleyip arkadaşlar şöyle motorun olduğu yer çok pis yağdan dolayı. Burayı temizleyip tekrardan montaj için göstereceğim sizlere. Leş gibi yapmış, körük patlamış. Her yer yağ içinde. Gördüğünüz gibi çok kötü durumda. Evet arkadaşlar, bu bizim yaptığımız aks. Bu da bir firmanın yaptığı aks. Meşhur bir firmanın. Arkadaşlar aksın kenarlarını sıfırlıyorum kafasını. Bu tarafa bir bakıyorum ki adamlar aks kafasını yanlış takmışlar. Gördüğünüz gibi çok uzun kalmış. Bu da ne işe yarıyor? Neden böyle uzun kalmış? Yani ne zararları nedir? Bunu şanzıman taktığınızda, bu tarafı da aks kafasında tekrar taktığınızda aks kasacak. Şuradaki esneme payı sıfıra inecek. Bu esneme payı sıfıra indiği zaman ne olacak? Virajlarda ses yapar. Yani o kadar kötü bir durum var ki hani ortalıkta. Yani gördüğünüz gibi aks kafasını yanlış taktığı için aks uzamış. Uzadığı için de sıkıntı ses yapması. Virajda bu da ses yapıyor. Burada esneme payı kalmadığı için. Şimdi biz kendi aksımızı takacağız. Yaptığımız aksı güzelce. Montaj için arabaya yerleştireceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi aksımızı takıyoruz. İlk önce bu tarafı yerleştireceğiz. Rulman tarafını. Şöyle vidaları var. Şu vidaları da şu deliklerden rulmanı tutması için yerleştireceğiz.
Biraz gözükmüyor ama kusura bakmayın. Birini yerleştirdim. Diğer vidamızı da şöyle şuradan yerleştireceğiz. Evet. Terste de çalışmak biraz zor. Evet. Şu anlık aks rulmanının rulmanı yerleşti arkadaşlar. Aks rulmanını takmış bulunmaktayım. Vidalarını sıkacağım ve sonra dış aks kafasını takacağım. Şimdi vidalarının somunlarını takıyorum. Şöyle göz temizliyorum. Somunları ilk önce temizliyorum arkadaşlar. Yağdan arındırıyorum. Benzinle temizliyoruz arkadaşlar. Bütün yağ parçalarını, yağ katranlarını, her şeyi benzinle temizliyoruz. Benzin nasıl dolduruyoruz derseniz <laughs> buna delik açacağız. Bunun için ayrı bir video çekeceğiz size arkadaşlar. Bunu doldurmak çok güzel bir şey. Basınçlı benzinle bütün yağları temizleyebilirsiniz. Şimdi montaj için takıyorum somunlarını. Diğer somunu da buluyorum. Bunu da benzinle temizliyoruz. Yağından arındırıyoruz. Sonra arkasını elimizle hissetme yöntemiyle arkadaşlar somunu takıyoruz. Orayı göremiyorum şu anda. Evet, taktım. Burada çok büyük bir görüntü kaybı oldu. Neyse. Şimdi somunları sıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evet devam ediyorum. Aks vidalarını sıkıyorum. Bu somunu sıktıkça arkadaşlar şuradaki çentikli vida, bu özel bir vidadır, kanca gibi. Rulmanı içeri doğru çekecek, çektirme yöntemi gibi son noktasına kadar getirecek ve sıkılaşacak. Orada artık somun dönmemeye başlayacak. Karşılıklı yapmaya dikkat ediyoruz. Çapraz gitmesin diye. Karşılıklı yapıyoruz arkadaşlar. Orayı ne kadar sıktıysak o tarafı da o kadar sıkıyoruz. Arada bir kontrol ediyorum. Şurayı. Evet.
Evet arkadaşlar, buradaki somunları da sıktık. Aksın iç tarafı bu kadardı. Rulmanları yer, rulmanı direkt yerleştirdik. Vidaları sıkarak rulman kendi yatağına oturdu. Şanzıman tarafımız hazır. Şimdi dış aks tarafımız var. Dış aks tarafımıza oturup aksımızı bitireceğiz. Tekrardan takıyoruz. Salıncağı kastırıyoruz. Şöyle oturttum. Gör, şuraya bakalım. Şöyle. Şimdi aksı buradan alıyorum. Aks kafasını poraya oturtacağım arkadaşlar. Poraya oturtacağım. Poraya oturtmak için şuradan miline geçiriyorum. Tekrardan burayı kastırıyorum. Bir elimle levyeyi tutuyorum. Bir elimle de porayı oturttum. Gördüğünüz gibi oturdu. Şimdi salıncağı oturtacağım. Kastırıyorum. Aşağı doğru indiriyorum. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi salıncak da oturdu. Salıncak oturdu arkadaşlar. Vidasını takıyoruz. Aksın da vidasını takacağız. Şöyle. İlk önce poryanın vida, şeyin, salıncağın vidasını takıyoruz. Evet. Bundan da biraz bilgi vereyim. Salıncak kısmındaki vida taktığımız yer, bu rotilin ucu birazcık böyle kertiklidir. Vidayı taktığınız an bu rotil çıkmaz arkadaşlar. Bu vida o yatağa oturur tam. Şimdi somununu sıkıyorum. Şöyle.
Evet, iyice sıkıyoruz. Arkadaşlar ben vidaları A iki yetmiş kullandım. Yani inox vida, paslanmaz vida. Arabadaki bütün vidalar paslanmaz vidadan oluşuyor çoğu.
Arabayı eşimiz resi- re- revize ettiğimiz için değişiyor ya.
Revizyon sırasında vidalarımız değişti. Arabayı revizyon yaparken komple revizyon yaptım ben. Onda videoları paylaşacağız. Şimdi rotilimizi sıktık. Rotil tamam. Aks vidamızı, bu aks vidası somunu özeldir arkadaşlar. Fiberli. Yani gevşemeyen tip. Diğer tip somunlar buraya vurarak çentiklerine gevşemesi sağlanıyor. Ama bizimkine gerek yok. Fiberli zaten. Fiberli somunun farkı gevşememesi arkadaşlar. Şimdi otuz numarayı alıyoruz tekrardan. Buraya takarak lokma anahtarlarımızla ekstradan büyüterek güç alıyoruz. Evet. Şimdi diskimizi oturtacağız, kilitleyeceğiz. Kilitlemek için ufak bir anahtar kullanıyorum. Evet. Sökerken de yaptığımız gibi. Şimdi sıkıyoruz. Tamam. Evet, sıkma işlemi bitti. Bir daha yüksek bir torkla sıkmak için baskı uyguluyorum. Evet. Şu andan itibaren aks somunumuz da sıkıldı. Evet arkadaşlar. Sıra neye geldi? Rot başına. Rot başında oturtuyorum arkadaşlar. Direksiyondan gelen, direksiyon kutusundan gelen rot başıdır bu. Somununu oturtuyorum. on yedi numara. Evet. Direksiyondan geliyor. Direksiyon kutusundan. Arabanın taşıyıcılarına yön veriyor. Bunlar taşıyıcı oluyor komple. Gördüğünüz gibi taşıyıcılar, amortisörler. Amortisör üst takozlar üstte.
Kaybettim ha.
Rot başını da sıktık. Son bir kontrol yapıyoruz şöyle elimizle. Gayet güzel dönüyor. Aks tarafına bakıyorum. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi jantımızı takacağız ve test sürüşüne çıkacağız. Jantımızı takıyoruz arkadaşlar. Şöyle vida deliklerini buluyorum. Ve bijonlarımızı şu an boşluğunu aldım. Arabamı krikodan indirip tamamen bijonları sıkıp artık test sürüşüne geçeceğiz arkadaşlar.
Girdim.
Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı deniyoruz. Aksı taktık. Herhangi bir ses yok. Böyle tak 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 yapıyordu. Hatta sola doğru dönüşte de şöyle keskin keskin hamleler yapıyorum. Aksımız gayet güzel oldu arkadaşlar. Ne tıkırtı kaldı ne bir şey. Burada şunu anlıyoruz ki arkadaşlar, ee, yanlış yapılan bir aks yüzünden arabanın motor kulağı bile kopabiliyor. Bunu sakın unutmayın. Uzun aks. Ben şok oldum söktüğümde aksın yanlış yapıldığına dair, aks kafasının yanlış takıldığına dair. Arabanın resmen genleşiyordu yani. Motor kısmı geriliyordu. O yüzden ses yapıyordu. Bunu da çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha iyi videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.